Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit Alp. Bugün sizlerle beraber 100 abone videosu çekiyoruz. 100 abone özel videosu. Evet arkadaşlar, bu videoda bir sürü şey olacak. Yorumlar ve öneriler üzerine olacak. Öneriler için bu videoyu biraz uzun tutuyorum arkadaşlar. Uzun tutacağım bir tane önerimiz üzerine. Videonun sonunda da o yorum soruları ve önerileri yaparız arkadaşlar, bakarız. Şimdi böyle bir Dubai çikolatamız var. Böyle bir paket arkadaşlar. Şimdi bunu bir açalım. Kullandığım makas okuldan. Şunu açarsak. Evet arkadaşlar, açtık. Açamadık. Evet, açtık arkadaşlar. Açtım şöyle. Şurada arkadan. Şöyle bir şey. Arkadaşlar şuradan şöyle kıracağım. Şöyle. Şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle şunu şuradan. Arkadaşlar şöyle alacağım. Şöyle bir şey. Arkadaşlar akışkan güzel. Arkadaşlar böyle akışkan. Bayağı güzel. Ben beğendim arkadaşlar. 10 üzerinden 9. Bir puan nereden kırıyorum? Arkadaşlar bir puanı kırma nedenim de çok iyi kırılmadı yani. Böyle direkt aldığımda şöyle değil. Bir yani şey olarak kırıldı böyle. Adı nedir? Güçlü olarak kırıldı. Şöyle şu hareketi de yapmazsam olmaz. Güzeldi arkadaşlar. 10 üzerinden 9. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu hız kesmeden devam ediyoruz. Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Brawl Stars'ı şimdi arkadaşlar Dubai çikolatasından sonra geldik. Bu videoda söylediğim gibi uzun olacak. Öneri bir tane sizden gelen öneri için. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bir kendi hesabımı size tanıtayım. Dolandırıcılara kanmayın. Arkadaşlar bakın, hesabım adım bu. Yenilmez 2.
Arkadaşlar bir de isterseniz kulübüme katılabilirsiniz arkadaşlar. Kulüpten birkaç kişiyi göndermeyi düşünüyorum. Bazı kulüpte sorun çıkaranlar var. O yüzden arkadaşlar bir size kulübümün adını tanıtayım. Bu melek emojisi vs şeytan emojisi yazıyor. Bakın şeyini de okuyayım, açıklamasını. En aktif kulüp bura, en iyi kulüp bura. Arkadaşlar 30 üyeli çok aktif bir kulüp. 5 üyesini çıkaracağız kulübün arkadaşlar. Söylediğim gibi sorun çıkaranlar var. Arkadaşlar 5 kişi aranızdan girebilir kulübüme isteyen. Arkadaşlar şimdi boya savaşı gireceğim. Şöyle bir şeyleri açalım. Boya savaşı gireceğim. Kenji ile arkadaşlar. Kenji ile iyi bir boya savaşı girelim. Arkadaşlar. İlk maçımız. Ooo, animasyonlu Brawl Pass almış bu. Şurada yılbaşı kostümü almış. Arkadaşlar ben de yan hesaplarımdan biri kulüpte olan bir hesap. Yenilmez, normal yenilmez. Yenilmez 2 değil. Arkadaşlar. O hesabı görürseniz onda oynayan biri varsa o benimdir arkadaşlar. O benim yan hesabım. O arkadaşlar şey olmadığında, bu cihazım olmadığında, yani bu telefon olmadığında arkadaşlar onda oynuyorum ben. Arkadaşlar yanımda. O yüzden o da benim arkadaşlar. Yenilmez diye biri. Profil resmi şöyle. Profil resminde bir tane tren var arkadaşlar. O benim işte. Sen yenilmez değilsin. Yani sen Yiğit Alp değilsin diye onlar diyor demeyin arkadaşlar. O benimdir. Şu Frank'i de öldürürsem. Yok. Şuradaki Barış mıdır nedir, onu öldüreyim. Barış diye bir çocuk vardı. Larry ile Lowry. Barış. Dani. Dani. Dani gel. Gerçekten değildir herhalde. Brawl Pass de var ama Dani tüm Brawl Pass'leri alıyor diye bir yerde bir şey duymuştum. Dani olamaz ya. İmkansız.
Arkadaşlar şimdi bu Brawl Stars'ta biraz oynayacağım. O bittikten sonra en çok beklediğiniz kısım soru cevaba geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi şu Barış Larry ile Lowry'yi öldürsek. Baz baz gel baz gel. Buz sen buz. Yenilgi. Yenildiniz. Yenildiniz. Yani yenildik. Ya öf. Bir kupayı kaybettik arkadaşlar. Çok iyiyim. Kupamı kaybettim. Zaten şu Brawl Pass'te yani şeyde kaldı bakın. 134'te kaldı. Bir 50 olamadı. Minnacık şey kaldı orada ya. Hadi boya savaşından çıkacağım. Arkadaşlar boya savaşından çıkıp hesaplaşma gireyim. Çift çift. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass'in de bitmesine son 2 gün. Keşke yıl bitince bitse Brawl Pass'te. Yılın bitmesine en son baktığımda bir gün 12 saat vardı. Bir gün 10, bir gün 5 saat diyebiliriz arkadaşlar şimdi biz ona. Bir tane takım arkadaşım Frank. Kendim Kenji'yi çok iyi bir takımız arkadaşlar. Bu maçı yenmeyi düşünüyorum kesinlikle. Daryl gel. Daryl, Daryl, Daryl. Aa! Öldüm Frank. İyi oyna. Döverim bak. Hadi. Hadi onu da. Hadi al onu. Alırsın. Allah cezanı. Allah belanı versin. Gene yenildik. Bari kupa kaybetmedik bu sefer arkadaşlar. Bu da tamamlanmadı. Ne tamamlanmaz bu pesmişsin sen de. Son bir maç giriyorum. Olmazsa çıkacağım. Olmazsa videoyu kapatıyorum. Tabii ki kapatmayacağım. Şaka yaptım arkadaşlar da. Sinirlenmeye başlıyorum yani. Hesaplaşmayı da bırakırım. Aa, Elif Naz Kara. Elif Naz Kara. Benim de bir tane arkadaşım var Elif Naz diye arkadaşlar. Büyük ihtimal o bu videoyu izleyecek sıkı takipçilerimdendir.
Hesaplaşmaya da kaldık ben bunu derken. O andan. Bir yandan da oynamıştım oyunu. Şimdi şu gölün etrafında olma ihtimalleri daha yüksek derken oradan çıkmadılar. Şuradan o Colette. Colette. Colette ne alaka? Colette. Şu taraflarda. Şurada arkadaşlar Lou'yu öldürdük ve maç kazandık arkadaşlar. Birinci olduk. Bu iyi bari. İyi bari. Bu pesi de tamamladık. Görev yaptık. Destansı 200 altın, Allah belanı ya. Bari bir kredi falan ver. 50 kredi. Bu pesten de ödülümüzü alalım. 1000 altın. İyi. He, iyi. Ne çok mutlu. Şuradan bir arkadaşlar seviyesini yükseltelim. Şeydim. Şuradan yeni karakter açmıştım geçen. Efsanevi çıkartmıştım tek dokunuşta dün. Onu da biraz seviyesini yükseltelim. Başka kim var? Edgar. Edgar da yok. 8 biti yükseltelim. Onu da dün açtım arkadaşlar. Rosa'ya 20 param bile yok. 15 kalmış. Arkadaşlar şimdi bu bölümü de bitirdik. Şimdi en çok beklediğiniz soru cevaba geldi sıra arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi geldik soru cevaba. Şuradan hemen yorumlara giriyoruz. İlk gelen yorumumuz: oyun dışında farklı içerikler yüklemeni bekliyorum. Arkadaşlar oyun dışında farklı içerik, Dubai çikolatası videosu. Arkadaşlar bugün onun yorumunu zaten daha önceden okumuştum, yorumları. Okudum daha önceden ben videodan önce. Yani ona göre videoyu hazırladım. Bunu da hepsini kalpledim arkadaşlar. Bunu yorumunu beğenelim arkadaşlar, güzel. 1 milyon izlenmeye ne zaman ulaşmayı planlıyorsun diyor. Allah ne zaman izin verirse. Daha doğrusu arkadaşlar, evet, Allah ne zaman izin verirse. Arkadaşlar benim planladığım 5 yıl falan anca o zaman olur. İnşallah arkadaşlar siz de abone olun. Kanalımız büyüsün istiyorum arkadaşlar. 100 aboneye nasıl geldiysek 1 milyon aboneye de öyle geliriz arkadaşlar inşallah. Videoları neden kısa tutuyorsun? Söylediğim yorum da buydu. Bu videoyu o yüzden uzun tutmaya karar verdim. Başta sadece videoyu sadece soru cevap yapacaktım. O yüzden uzattım biraz. Özel hareket videosu 2'yi bekliyoruz. 2 yıldır demiş. Evet arkadaşlar, olabilir. Bunu yarın veya yarından sonraki gün yaparım. İleride ne olmak istersin? İleride futbolcu olmak istiyorum. İleride futbolcu olmak istiyorum yani. O da olmazsa o zaman bilgisayar mühendisi düşünüyorum. Senin yaptığın besteler var mı? Benim yaptığım Kahret var. Onun dışında YouTube'a yüklemediğim bir beste de var arkadaşlar. Kahret. Bir de benim adım Yiğit. Kahret yok. Kahret'i YouTube'a yükledim. Yiğit Kral diye bir şeyim var. Kendi yazdığım şarkım. Senin yaptığın beste, benim yaptığım beste var arkadaşlar. Bir de benim adım Yiğit Alp diye bir şarkı var arkadaşlar. Oyun videosu istemiyoruz. Seni görmek istiyoruz. Gene Dubai çikolatası videosunda yüzümü gördünüz az önce yaptığım arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Tekrardan 100 abone için çok teşekkürler. İnşallah nasıl böyle 100 abone olduysak öyle 1 milyon abone de oluruz arkadaşlar sizlerle. Bay bay.